Merhabalar, Üç Kız Kardeşin Mutfağı'na hoş geldiniz. Krem şantili kurabiye tarifi vereceğim bu akşam size. Çok pratik, çok hafif, çok da lezzetli bir kurabiye. Sadece üç malzeme içeriyor. Yani evimizde bulunan malzemelerle anında yapabileceğimiz bir tarif. Malzemelerimiz bir paket krem şanti, bir su bardağı sıvı yağ ve un. Tabii ki bir de kabartma tozumuz var. Öncelikle krem şantiyi yoğurma kabımıza alıyoruz. Sıvı yağımızı döküyoruz. Ve unu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Kabartma tozunu da unutmayalım. Güzel, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. İstediğimiz şekli verebiliriz artık. Ben uzun şeritler, üzerine çizikler atacağım. Kahve çekirdeği görünümü. Siz dilediğiniz başka şekillerde de yapabilirsiniz. Şekillendirip tepsiye diziyoruz. Ve fırına gönderiyoruz. yüz altmış derecede on beş yirmi dakika pişirmemiz yeterli. Evet, fırından çıkarıp pudra şekeriyle süsledim. Harika kabardı ve çok lezzetli oldu. Bu pratik tarifi mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun. Yeni tariflerimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.